Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası on birinci sınıf Fizik üçüncü modülünün çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte ikinci ünitenin yedinci testini çözeceğiz. Konu başlığımız düzgün elektrik alan arkadaşlar. Evet, birinci soruyla başlıyorum değerli arkadaşlarımız. Sorumuz şu şekilde. V potansiyel farkı ile yüklenen paralel levhalar arasında K L M noktalarındaki elektrik alan şiddetleri E K, E L, E M'dir. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, düzgün paralel levhalar arasındaki elektrik alan düzgündür ve her yerde aynıdır. Dolayısıyla cevabımız bu durumda D seçeneği olur. Bakınız, artı uca bağlı kısım artıyla yüklenir. Şurası artı, bu levha eksiyle yüklenir. Elektrik alan artıdan eksiye doğrudur ve her noktada eşittir arkadaşlar. Soru iki. Şekildeki paralel levhalar iki ve üç V potansiyeline sahip üreteçlerle bağlanmıştır. Levhalar arasında oluşan elektrik alan şiddeti şekil birde E bir ve şekil ikide E iki olduğuna göre bunların oranı nedir? Arkadaşlar, paralel levhalar arasındaki elektrik alan potansiyel bölü levhalar arasındaki uzaklıktır. Bu duruma göre E bir eşittir. Birincinin potansiyeli iki V, uzaklık D. İkincinin arkadaşlar potansiyel üç V, uzaklık iki D. Dolayısıyla bunları sadeleştirecek olursak burada iki bölü bir kalır. Buradaki sabitler karşılıklı sadeleşir. Diğerini ters çevirip çarptığımızda cevabımız dört bölü üç, yani C seçeneği. Soru üç. V potansiyel farkı ile yüklenen paralel levhalar arasında K ve L noktalarının eksi levhaya göre potansiyel farkı V K V L'dir. Bunların oranı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, az önce belirttim. Elektrik alan V bölü D'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsak V eşittir E çarpı D'dir. Elektrik alan paralel levhalar arasında düzgün ve her yerde aynı. Dolayısıyla potansiyel uzaklıkla doğru orantılıdır. Şimdi buradaki üreteçler arasındaki potansiyel fark e, uçlar arasındaki V'dir. Buraya baktığım zaman arkadaşlar burası dört parça. O zaman ben şöyle yapayım. Bunu dört parçaya ayırayım. Her mesafe eşit mesafe V bölü dörttür arkadaşlar. V bölü dört, V bölü dört, şurası da V bölü dört. Şimdi bizden e, eksi levhaya göre, dolayısıyla L'nin buraya göre uzaklığı, mesela L'yi sıfır alırsak, şey eksi levhayı sıfır alırsak L noktası potansiyel farkı V bölü dörttür. K'nın ise bakınız buradan buraya uzaklık üç tane, bir, iki, üç tane arkadaşlar V bölü dördün toplamı. Dolayısıyla üç V bölü dört olur. Bunları oranlarsak V L bölü V K Ne olur? Birincisi dört, bir bölü dört, ikincisi dört bölü üç olur. V'ler giderse bir bölü üç olur. Fakat bizden V K bölü V L'yi istediği için bunu bir daha ters çeviriyoruz. Cevabımız üç, yani B seçeneği. Soru dört. İletken paralel levhaların ucuna V potansiyeline sahip üreteç şekildeki gibi bağlanıyor. Paralel levhalar arasında oluşan elektrik alan şiddeti yüz yirmi volt bölü metre olduğuna göre üreticinin potansiyeli kaç volttur? Elektrik alan V bölü D idi. Buraya bize potansiyel farkı vermiş yüz yirmi. Potansiyeli istiyor. Pardon, elektrik alanı vermiş. Uzaklık beş santimetre. Bunu metreye çevirmemiz lazım. beş bölü yüz. Buradan arkadaşlar yüz yirmiyi aynen yazarız. yüz yukarı çıkar. yüz V bölü beş. Sadeleştirelim. Şöyle şu gittiğinde burada yirmi kalır. yirmi ile yüz yirmiyi sadeleştirdiğimizde yüz yirmi bölü yirmiden arkadaşlar potansiyel fark altı volt bulunur. Soru beş. Sürtünmenin önemsiz olduğu yatay düzlemde bulunan paralel levhaların X noktasından artı Q yüklü parçacık serbest bırakılıyor. Cismin K ve L noktalarından geçerkenki kinetik enerjilerinin oranı nedir? Sevgili arkadaşlar, burası artı yüklendi. Artı uca bağlı olduğu için burası eksi. Artıdan eksiye doğru bir elektrik alan oluşur. Şimdi bu elektrik alandan dolayı artı yüke bu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet oluşur. Neden? Artı artıyı iter, eksi artıyı çeker. Dolayısıyla hareket yönü elektrik alanla aynı yönde. Şimdi K noktasına geldiğindeki enerjisi bir de L noktasına geldiğindeki enerjisini istiyor. Şöyle ben ifadenin çıkarımını da yapayım. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirmeydi biliyorsunuz. Bu da enerjideki değişme eşittir. Kuvvet neydi arkadaşlar? E çarpı Q'ydu. Çarpı X kadar yer değiştirdi diyelim. Elektrik alanı da yazalım. V bölü D çarpı Q çarpı X. Ne kadar yer değiştirmiş? Şimdi bu ifadeleri arkadaşlar burada yazdığımız zaman potansiyelimiz atıyorum mesela. Şurası bir, iki, üç, dört bölümü olduğu için ben buraya dört V diyeyim. O zaman K'ya gelinceye kadar ki yapılan iş, yani enerjideki değişim E K eşittir. Ne olur? dört V bölü uzaklık dört D çarpı Q kaç birim gelmiş? K'ya kadar bir birim. Peki L için yazalım. dört V bölü uzaklık yine dört D çarpı aynı yük ne kadar mesafe gelmiş? üç D'ye kadar. Yani şuradan burayı referans aldığımız zaman üç uzaklık Bunları sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar şunlar aynen gider. Q'lar gider. Burası V'ydi bu arada. Şey, şuradaki V değil de uzaklık olarak üç birim yazdığım için. Şimdi bunları sadeleştirdiğimizde bir bölü üç olur. Cevabımız B. Yalnız arkadaşlar ben size pratikten şöyle yapmanızı tabii ki tavsiye ederim. Şimdi iş eşittir yük çarpı potansiyel değişim. Yani potansiyelde ne kadar değişim olmuş ona bakacaksınız. Bu dört V'yi ben dört eşit parçaya böleyim. Mesela V, şurası V, şurası V, şurası V. Bakın arkadaşlar K'ya gelinceye kadar K'nın yaptığı iş ya da K'daki kinetik enerji Q çarpı, bakınız şurasını sıfır alsam K'ya geldiğinde V kadarlık bir potansiyel değişimi oluyor. L'yi yazalım. Aynı yük. Şu sıfırdan L'ye gelinceye kadar üç V'lik bir değişim oluyor. Dolayısıyla bu kadar enerji kazanmışlardır. bir bölü üç. Bu da ikinci yol olarak aklınızda bulunsun. Tabii daha pratik. Birincisini hani detaylıca açıklamak için yaptık. Peki. Soru altı aralarında dört D uzaklık olan paralel levhalara iki yüz kırk volt gerilim uygulanıyor. Buna göre Y levhasına göre K ve L noktalarındaki potansiyel V K V L kaç volttur? M noktasının potansiyeli sıfırdır. M noktasının potansiyelini sıfır alalım. iki yüz kırk, bakın burada dört bölme var. O zaman bunu dörde böldüğümüzde her bölme arası altmış voltluk bir potansiyel fark vardır. Bu durumda iki yüz kırkı arkadaşlar şöyle, burası eksi yüz yirmiye, burası artı yüz yirmi olur. Fark iki yüz kırk çünkü. Her, her bölme arası altmış artıracağız. Eksi yüz yirmiye altmış eklediğimizde K'nın potansiyeli altmış olur. Ee, şey pardon altmış eklediğimizde eksi altmış olur. Eksi yüz yirmiye artı altmış. E, artı altmışı da eklesek sıfır. Evet, gerçekten bu değeri verdi. Dolayısıyla burası da altmış. Şurası da yüz yirmi olur. Çünkü her bölme arası fark altmıştı. Bu durumda K ve L noktalarındaki potansiyel farklar K noktası eksi altmış, L noktası artı altmış, E seçeneği. Soru yedi. Eşit miktarda yüklü K ve L paralel levhaları arası uzaklık D'dir. K levhasından serbest bırakılan artı Q yüklü M kütleli parçacık L, nok-, e, L noktasına V hızıyla çarpıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sürtünmeler ve yer çekimi önemsiz. Şimdi buradan bu yükü bıraktığımızda buraya geliyorsa Q çarpı delta V kadarlık üzerinde bir iş yapış, yapılmıştır. Bu da kinetik enerjiye eşittir arkadaşlar. Bu yapılan iş kinetik enerjideki değişim. Şimdi bunlara baktığımızda D azaltılırsa V artar. Yanlış. D'ye bağlı herhangi bir değişken yok. Ee, şunu düşünebilirsiniz. Ya hocam az önce siz şöyle bir şey yaptınız. İş eşittir F çarpı X dediniz. E burada uzaklık yok mu? Var ama bunu açarsanız bakın E çarpı Q çarpı X E neydi? V bölü D çarpı Q. X levha karşıdan karşıya e, uzaklık D ve cismimiz bütün levhayı almış. Dolayısıyla bu mesafede de ikisi gittiği zaman yapılan iş Q çarpı V'dir arkadaşlar. Karşı levhaya ulaşırsa D'ye bağlı değildir ama karşı levhaya ulaşmazsa şu X ve D eşit olmadığı için sadeleşmez, bağlıdır. Peki biri eleyelim. E, M artarsa V azalır demiş. Doğrudur. Burası değişmiyorsa M'yi artırdığımızda V azalır. Parçacığın yükü artırılırsa V artar. Bakalım arkadaşlar, parçacığın yükü artırılırsa şuradaki yükü artırdığımızda da hız ne olur? Artar değerli arkadaşlar. Bu durumda cevabımız E seçeneği olur. Soru sekiz. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki paralel levhalara V bir, V iki potansiyel farkı uygulanmıştır. K levhasından V hızıyla fırlatılan artı Q yüklü parçacık L noktasından iki V hızıyla geçip M levhasından dört V hızıyla çarpıyor. V bir bölü V iki oranı nedir? Sevgili arkadaşlar, burası artıyla yüklenir. Şurası şu taraf eksiyle yüklenir. Dolayısıyla bu artı yüklü parçacığa elektrik alanla aynı yönde bir elektriksel kuvvet etki eder. Bu elektriksel kuvvet şu levha boyunca buna bir iş yaptırır. Yani F net kuvvet. Dolayısıyla bir enerji değişimine neden olur. Burada kinetik enerjiyi yazalım. Kinetik enerji eşittir bir bölü iki M V karedir. Dolayısıyla kinetik enerji hızın karesiyle doğru orantılı. Çünkü M ile bir bölü iki sabit. Dolayısıyla buradaki enerjiye E dersem ikinin karesi dört E. Buradaki enerji ise on altı E'dir. Şimdi levhamız buraya geldi. Levhamızın bu ucu da artı, artı uca bağlı olduğu için burası eksi. Dolayısıyla bu da hareketle aynı yönde bir elektriksel kuvvet uygulayacak. Bu da cisim üzerinde bir iş yapacak. Peki buradaki enerji değişimine bakalım. Bakınız arkadaşlar, E'den dört E'ye enerji değişimi üç E olur. Buradan buraya on iki E olur. Yapılan iş Q çarpı potansiyeldeki değişim. Yani cisim üzerinde iş yapmış olmak için potansiyelin değişmesi lazım. Dolayısıyla birinci bölgede yapılan iş bu kadardır. Q çarpı değişim bu uçtan başladı. Buraya kadar geldi. Toplam V bir kadar değişim oldu. Diğer tarafta on iki E'lik bir değişim olmuş. Q çarpı buradan buraya gelinceye kadar arkadaşlar ekstradan V iki kadar buna bir e, potansiyel yüklemesi olmuş. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman V bir bölü V iki bir bölü dört olur. Sadeleştirelim. Şöyle şu gider. Böyle bu gittiğinde bir bölü dört cevabımız B seçeneği.
Soru dokuz. Sürtünmesiz yatay düzlemde şekil birdeki gibi K noktasından serbest bırakılan artı Q yüklü parçacığın hız zaman grafiği şekil ikideki gibidir. Buna göre V bir bölü V iki nedir? Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Burada arkadaşlar birinci levhayı tamamen alıyor ve ikinci levhada yavaşlıyor. Şimdi nereden anlıyoruz bunu? Şuradan anlıyoruz. Bu levhamız artı. Buna elektrik alanla aynı yönde bir kuvvet uygulanacak ve buraya gelinceye kadar bu bir hız kazanacak. Buradaki hızı da V'ymiş. Tabi buraya geldiğinde hızı tekrar sıfır oluyor arkadaşlar. Yalnız buraya dikkat ederseniz bu levhanın mesafesi D. Fakat burası D olmaz. Alana baktığınız zaman iki D. Çünkü V çarpı T bölü iki D ise V çarpı iki T alan olarak iki katı. Bu durumda birinci levhada kazandığı enerji Q çarpı V bir. Bütün potansiyeli alıyor. V hızından dolayı mesela buradaki enerjisi sıfır, buradaki enerjisi E, burada enerjisi tekrar sıfır. Dolayısıyla değişim ne kadardır? E kadardır. Peki diğer durumda karşı levhaya varamıyor demek ki. Çünkü ne kadar? iki D. O zaman şöyle yapıyoruz. Q çarpı V bir bölü levhalar arasındaki uzaklık üç D. Ne kadar uzaklık gitmiş? iki D. Bu da ne kadar değişime neden olmuş? E kadarlık bir değişime neden olmuş. Bu ikisi birbirine eşit. Oranlayalım. Şurası V iki olacak bu arada arkadaşlar. İkinci potansiyeldir bu. Evet. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yaparsak şu D de gider. Burada şöyle olur. üç tane V bir eşittir iki tane V iki olur. Dolayısıyla V bir bölü V iki eşittir iki bölü üç. Cevabımız E seçeneği. Bakın arkadaşlar şurayı belki açıklama ihtiyacı olabilir. Hocam bunu nereden yaptınız? Bakın yapılan iş F çarpı X'tir. Kuvvet neydi? E çarpı Q çarpı X. E neydi? V bölü D çarpı Q çarpı X. Bizim burada yaptığımız bakın. Şu Q burası V bölü levhalar arasındaki uzaklık. Bu da durma mesafesi. Bunda arkadaşlar X dediğimiz şey burası arkadaşlar. Peki sevgili gençler, bu testimiz de burada sona erdi. Gelecek testlerde tekrar görüşeceğiz inşallah. Hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.